Hayvancılığın önemi büyük olunca samanlarda böyle gördüğünüz gibi bol bereketli oluyor. Keçi çiftliği olmasın dedim. Bu sefer bana koyun çiftliği ayarlamışlar. Galiba benim bunu kabullenmem gerekiyor. Koyun çiftliğindeyiz. Amcalarımız bizi bekliyor. Selamünaleyküm amcacığım. Nasılsınız yahu? Gelin gelin gelin.
Siz beklersiniz ama bizim koyunlar beklemez. Koyunları otlatmaya bırakıyorum.
Şimdi otlatma zamanı mı?
Tam evet. Geç bile kaldı.
Ya o zaman acıktılar. Hadi kıyamam onlara ya.
Kıyam.
Aç kalmasınlar. Hadi o zaman ben gideyim ya da beraber mi gidelim? Nasıl yapalım?
Beraber gidelim.
Şimdi kapıyı açacaksın öyle mi?
Evet.
O zaman ben müsaade istiyorum Rüya amca.
Tamam.
Hadi gelin. Oh, bunların başını niye keçiler bekliyor? Bu eşek niye var?
Çünkü onlar sürünün seyisi. Yaylımı onlar götürür getirir.
Ay nasıl koşuyorlar? Canlarım benim ya. Ay karınları aç bunların.
Karınları acıktı, karınlarını <laughs> doyuracaklar. Evet.
Peki o eşek niye var?
Eşek çobanın ihtiyaçlarını, ekmeğini, suyunu koyur.
He beyazına ekmek koy, su koy içine.
Evet. Evet.
Çobanın ihtiyaçlarını koy, yabanda yer.
Dedeciğim senin ismin ne?
Celal.
Ay Celal dede. <laughs> Ver bir elini öpeyim ya.
Sağ ol, sağ ol kızım, sağ ol, sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kızım, sen de iyi misin?
Ben de iyiyim. Kaç yaşındasın?
Ben 78 yaşındayım.
Celal dede, bu köpek neden var peki?
Bu köpek kurt bekler koyunun, kurt gelir koyuna.
Onlar olmazsa
Ya.
Akşam ya.
kurt koyunları kaçırır.
Kapar kurt akşam.
Nereye kaçırıyor?
Alıyor götürüyor, yiyor kendisi kurtlar.
Yiyor. Ya alır çiçeğin
Ya.
Tabii.
içine götürür köpek kurtarır koyunu.
Ne yapacak ki bir tanesini yer en fazla.
Kurt bir tanesini yemez. Serbest bulunca 100 tanesini öldürür.
Oo. Hep öldürür.
Niye? Nasıl öldürür?
Kurt bak televizyonda dinledim. En az serbest olursa diyor 80 tanesini öldürür. Bu kadar şey bir hayvandır.
Öldürür.
Bir seferde kurt
Zararlı.
Kurt.
En az diyor 80 tane.
80 taneyi ne yapıyor?
Boynundan boğup boğup öldürüyor.
Öldürür, boğup boğup öldürür.
Aa, 80 taneyi nasıl yiyecek ki tek başına?
Yemez öldürür gider.
Yemiyor, öldürüyor, gidiyor. Bir tilki tavuğun kümesine girdi mi ne yapıyor?
Lan.
Bir tavuk yer, bütün tavukları aynı kurt gibi şey yapıyor. O da öyle.
Öldürür gider.
Hiç kurt gördün mü Celal amca?
Çok gördüm, çok.
Ya.
Koyunu elinden aldım kurdum.
Ya sen ne tatlısın ya.
<laughs> Koyunu elinden aldım kurdum.
<laughs>
Köpek götürdü kurdu.
Ya.
Koyunu geldi hücum etti, elinden aldım geri. Dünyayla vurdum kurda.
Değnekle mi vurdun?
Değnekle kurda.
Sana saldırmadı mı?
Saldıramaz o, koyuna saldırıyor.
Elinde insanı görünce insandan korkar.
Niye sana saldırmıyor?
Ya insandan korkar o.
Ne kadar da şey olsa insandan korkar.
Ya
Cemal dede, sen kurttan korkmadın mı?
buyur. Korkmadım ben.
Niye?
Vurdum böyle koyun elinden aldım, değneğinin kafasına vurdum. Kız bıraktı kaçtı.
Ya
Ya, ya ne yapayım ya, adam elleyemez o, adamdan korkar.
ne cesur adamsın ya.
<laughs>
Ya peki sen bunları nasıl biliyorsun hayvanların doğasını? Ağzı yok, dili yok, konuşmuyor, sana fikrini söylemiyor.
Ya işte vallahi biz çobanlık işte biliyoruz iyi kötü.
Kimden öğrendin çobanlığı?
Çobanı babamdan, dedemden 200 senelik koyuncuk. Bu dağlarda çok koyun güttüm ben şu dağlarda.
Peki bu koyunlar kimin?
Ruhu zengini bu koyun. Bizim koyun
Ha,
Bu koyunlar benim.
aşağıda.
soy isminiz mi zengin yoksa siz kendiniz mi zenginsiniz?
Soy ismim zengin.
Soy ismi zengin.
Evet.
Burada kaç tane koyun var?
350 tane.
350 tane. Ruhi amca sen zaten zengin misin?
Öyle mi?
Yani 350 taneye çarparsak tanesi kaçtan gitti bu sene kurbanda?
Kurbanda 2000 lira, 1800 lira arası.
350 demek 700 bin lira para yapar.
Evet.
Sen köşeyi dönmüşsün zaten Ruhi amca.
<laughs> Soy isim zengin işte.
Soy ismin gibi. Allah herkese versin de.
Gayrı gerisinde tabii bütün insanlara versin.
Şimdi bu hayvanlara kim bakıyor peki Ruhi amca?
Bu hayvanlara çoban bakıyor.
Senin çoluk çocuğun yok mu? Çoban niye bakıyor?
Benim çoluğum çocuğum, 4 tane çocuğum vardı. Üçü evlendi gitti işte.
Niye çoban çalıştırıyorsun, oğlum bakmıyor?
Oğlum tarla işlerimiz var. Çobanlığa hiç kimse yapmıyor.
Neden?
Hep Afganlı'ya yaptırıyor. Bu köyde zaten hayvancılık yapana, tarla tapanla uğraşana kız vermiyorlar ki.
Aa niye?
Ya
Ama senin bak şimdi bir sürü koyunun var.
koyunum var.
Senin paran var. Niye kız vermiyorlar?
Koyunum var. Oğluma kız vermiyorlar. Köyde gidecek Aksaray'da asgari ücrette çalışsın diyor. <laughs> Ama burada koyunum 700-800 bin liralık bu işe gelmiyor.
Yani
Yılda 200-300 bin lira koyun şey satıyor, ona gelmiyor.
niye peki Ruhi amca? Havalı bulmuyorlar mesleği.
Yok, köyde yaşamak istemiyor herkes. Şehir istiyor.
Senin kızların var.
Evet.
Sen kızlarını bir çobana verir misin?
Şimdi çobana ama işte geliyor herkes öyle diye diye ülke bu hale geldi.
Sen verir misin? Onu söyle, soruma cevap ver.
<laughs> Kız kimi isterse ben ona verdim.
Peki çobanların maaşı ne kadar?
En az olan 3000. Yemesi, içmesi her şeyde buraya. Tabii daha bunun yüksek 3000'in üzerinde olan da var. Bütün ihtiyacı bizden. Bundan 10 yıl falan önce kendi köylümüz koyunları güdüyordu. Ama şimdi gütmüyor. Çobanlığı kimse yapmak istemiyor.
Kendi malı olsa da bakmıyorlar değil mi?
Benim oğlum biraz koyuna merak olduğundan, diğerleri babasının bu kadar da tarlası da olsa, Koyunu da olsa kimse bakmıyor. Gidiyor diyor ben gideceğim asgari ücretten çalışacağım, şehirde kalacağım diyor. Köyde kalmam diyor.
Sen çobanlık yaptın mı peki Ruhi amca?
Ben çobanlık hiç yapmadım.
Ya bak sen de yapmamışsın.
Ben yapmadım ama sürekli de taşıdım. Başkalarına yaptırdım. Yapmadım derken kış geldiğinde çoban bu işi bıraktı. 4 ay hep buna ben kendim bakıyordum bundan 3-5 sene önce.
Ama mecburiyetten. Kişi kendinden bilir işi.
Hı.
Sen kendin de kendi hayvanlarına bakmadığın için köydeki gençler de senin gibi büyüklerden göre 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 valizini alan gitmiş, alan gitmiş.
Yo yo, ben kendi hayvanıma bakmasam bu hayvancılığı yapamam ki. Güttürmesini çobana güttürüyorum.
Celal dede, sen şu an çobanlık yapıyor musun?
Yapmıyorum, yaşlandım. Benim 8 koyunum var.
Hı hı.
2 tane çobanım var Afganlı.
Ya sen ne tatlısın canım benim.
<laughs> İki tane torunum var.
Hı hı.
Biri resberlik yapar ruhun dedi, çiçek pancar var. Biri koyunun yanına gider çobana, ekmek götürür, yardım eder.
Oh oh oh, gördün mü bak.
İki tane torunum var. Biri okudu gitti.
Bak Ruhi amca.
<laughs>
Ruhi amca dedi ki burada dedi çobanlara kız vermiyorlar.
Evet.
E sen nasıl kız aldın?
Bana da vermediler. Ben de çobanıydım. Fakirdim. Bana vermediler. Kızı aldım kaçtım araziden. He.
Ya
8-10 gün gezdik. Ondan sonra bizi elimizden aldılar kızı, cezaevine attılar beni. <laughs> Cezaevine.
cezaevine mi attılar?
17 ay yattım cezaevinde.
Aa, yenge için ha?
Yenge için yengeye aldı kardeşleri.
Ha.
Sonra o zaman baktılar, yatıramayacaklar, çağırdılar kızı geri verdiler bana. Geri aldım.
Aa, Reşit miydi peki?
<laughs> Yaşıtı diyor bak ikimiz de 18-20 yaşındaydık.
Ha, ama o zaman kız kaçırmak suçtu.
Suç tabii de ya işte gençlik. Onu istedi, bu da beni istedi, vermediler.
Ha, niye vermediler?
Biz yani fakir değil, çoban diye vermediler bana.
Aa,
Çobandım ben he. Arazimizde var, daha başka zengine vereyim diye bana kızı vermediler. Kız da beni istiyor, amcama ne gönderdim, millet dümür vardılar, vermediler. Sonra kızı tarladan aldım kaçtım.
Peki kaç senesiydi?
<laughs> 65'te.
Yengemin adı ne?
Gümüş.
Ümüş. Peki Celal dede, sen kendi kızını çobana verir misin?
Veririm severse.
Sevmezse durduk yerde vermez.
Tabii dur dedi verir miyim? Kızım dedi, nasıl kızımın biri çobanda koyda.
Birisi çobana vardı, doğru.
Çobana vardı, biri de Aksaray'da.
Ha, çobana gitti kızın.
Çobana gitti.
Çobanları hor mu görüyorlar?
Hor görüyorlar. Şimdi ruhun mesela benim kızı var, bir dümür varıyorum. Diyor ki kızıma bir de Aksaray'dan ev alacağım. Bir de araba alacağım öyle veririm.
Hı hı.
Ben köye kız vermem diyor. Ben nasıl alayım hadi gücüm yetmiyor ya.
Aa!
Ev almazsan kızı vermiyorlar. Şimdi ruhunun oğlu var, zengin ruhunun 200 dönüm arazisi var, 300-500 koyunu var. Bir oğlu var, kız bulamadık.
Olanı biteni anlattı vallahi senin.
<laughs> Ya.
Anladın?
Bütün köy öğrendi neyin var neyin yok Ruhi amca.
Vallahi vermiyorlar kızım.
Hanımınla nasıl tanıştın?
Ya <laughs> ben ne tanışacak bu benim bir yerinde aradan tanıştık ha. <laughs>
Peki neyi hoşuna gitti?
Vallahi ahlakı yani temiz öyle iyiydi.
Hı hı.
Tanıştık.
Ahlakı iyiydi, güzel miydi?
Ya iyiydi. Zararı yok, öyle bir tek ufak böyle iyiydi yani. Çalışkan.
Ha, ufaklığı iyiydi.
Ufağı da becerikli bir kadındı.
Hı hı.
Onu sevdik.
Köyde nasıl haberleşiyordunuz peki?
Aradan haberleşiyorduk. Mektupla bir telefonla yok o zaman. <laughs> Mesela komşunun kızına diyorduk işte selam söyle benden. O da ona diyordu. Öyle başka telefon yok.
Sen az değilsin, o çakır gözlerle yaktın yengemizi.
<laughs> Olacak olacak. Yengene beni istedi şimdi.
Hı hı.
Kardeşler vermedi.
Niye vermediler?
Ya beni fakir çoban diye vermediler bana.
Ya tamam da sen kendini niye sevdirmedin?
Ya kardeşler beni çalışkanıdım, çok da iyiydim.
Çalışkanlığını gösterseydin.
Daha zengine verecek, ona vermeyecek dediler.
Peki sen ne çobanıydın Celal dede?
Koyun çobanı. Ben şu dağlarda 8, 10, 20 sene koyun güttüm.
Ya
Sabahcı almayacak, sabahcı koyun güder burada kurduna uğraşırız, elinden alırız, kurt kırar. Şimdiki çobanlar akşam kapatıyor, sabahın koyuyor. Bizde mandalina yok.
soğukta ayazda.
Soğukta ayağımızda çarık, dolak.
Ay canım benim.
Ya o dağlarda sabahcı koyun güderdik.
Kuzuların dilinden anlıyor musun?
İyi kötü anlarız. Gütmeyi biliriz yani. Bunu bilmeyen adam bunu götüremez, güdemez.
Ne söyleyince yapıyorlar?
Büyü deyince anlar. Mesela hoş deyince gitmez. Der ki, ya kızım sağayamıyor.
Bunların sütü çok güzel olur, peyniri güzel olur, eti güzel olur. Nezik nezik mangalda Allah Allah.
Sağayamıyor. Çok of of of. Şimdi eskiden sağardık, şimdi kuzuyu erken katıyoruz. Koçu kuzu altında büyüyor, koyun sağdırmıyor. Kuzuyu besliyor, satıyor, kuzuyu koyuyor koyunu.
Hı.
Geri koç katıyoruz. Sağma yok.
Ha.
Bak hele zamanında bizim günümüzde olurdu.
Bak hele ne güzel.
Çok olurdu.
Bakarım tabii.
Şimdi benim oğlum bir sürü koyunu var. Yağ, yoğurdu satın alırız. Benim maaşım var.
Niye?
Yok, sağın yok. Vallahi bak.
Nasıl an yok? Niye sağmıyorsunuz bu kadar hayvanı?
Ya kim sağacak? Hanım kocamış, gelin yalnız işi göremiyor. Vallahi oğlum da satılır evin yağını, yoğurdunu, ben de evim. Evim ayrı.
Celal dede bak bunlar gidiyor ama onlar niye orada öyle göbek oldular?
Sıcaktan.
Niye orada duruyorlar o?
Sıcaktan duruyor. Şimdi çoban şu keçileri alır ruhuna, gider koyun arkasına gider. Şu hayvan da gelir, aynı o da gelir. Daha yatmış ya.
Aa, keçi de yatmış vallahi sıcaktan.
Yattılar, onlar şimdi kalktım giderler.
Koyunların başında neden keçi var? Koyun eşlik etmiyor.
Keçi olmasa bu koyun araziye gidemez.
Niye?
Sıcaktan koyunlar bu keçi götürür getirir koyunu. Keçi olmasın bu koyunlar buraya mandalaya gelmez akşam. Ya orada kalır sıcaktan yürümez.
Ya o zaman keçiler çok mu akıllı Celal dede?
Çok akıllı keçi ya, şu keçiler var ya, araziyi kendi arar bulur koyunu götürür getirir. Ya keçi olmasın hiç gidemez o.
Ya bu keçilerin üzerine de bir sürü atasözleri söylemişler büyüklerimiz Celal dede. İşte keçi inadı, işte keçiler gibisin.
O dişi keçiler, şu erkek keçiler çok akıllı. Bak koyunu götürür araziye yayar gelir buraya şuraya mandalaya getirir. Bu olmasın getiremez akşam. Karanlıkta koyun gelmez. Orada kalır. Keçi çeker gelir buraya.
Ha, peki.
Peki eşek?
Eşekle gelir keçiyle. Eşekle gelmez, keçi olmasın o da gelemez.
Eşek de mi gelemez?
O da gelemez. O eşya çoban semer yapar, hebeter, ekmeğini suyunu kor.
Aa. Evet.
Şimdi mandara yakın koymuyor. Şimdi dolanır gelir akşam girip buraya.
Hı hı.
Eskiden biz hayvanı yüklerdik eşya, semeri keçeye atarız da bazı koyun gider dağda. Ekmeğimiz suyumuz içinde.
Hı hı. Hı hı.
Ne yiyip ne içecek? Şimdi akşam buraya gelir çoban işte evi.
Doğru. Doğru.
Keçiler alır gelir buraya koyunu.
Celal dedeciğim, senin oğlun ne iş yapıyor?
Benim oğlum Geçi Koyun Birlik Başkanı Aksaray'da. <laughs> Ya.
Ya, yani çobanların CEO'su.
Evet.
Peki bu derneği kurmak kimin aklına gelmiş?
Vallahi vurmuşlar bu boyundan kazandı. 5-10 senede yapar.
Ha, o zaman bayağı uzun yıllardır var.
2006'da kuruldu.
He vallahi ben çok
2006'da kuruldu Koyun Birliği.
Sen de üye misin Ruhi amca?
Ben üyeyim. Biz ilk bu Koyun Birliği kuran ilk 30 kişiden birisi benim yani o
üye bunlar hep bunlar istedi, başkan yaptı onu. Ha.
Ha.
Aksaray'da. İlk 30.
Bunlar istedi yaptı, benim oğlan başkan seçtiler oraya.
Niye seçtiler? Ne özelliği var?
Oyunculuk iyi anlıyor.
Ha,
Taksirli kendi üniversiteyi bitirdi.
Aha.
Ya iş yapar yani.
Hem Koyun Keçi Birliği'nin başkanı hem de çobanlara kız vermiyorsunuz. Gel Celal amcacığım, biz seninle böyle yürüyerek sohbet edelim. Arkadaşlar arkamızdan geliyor. Ruhi amcacığım sen de gel.
Çoban fakir diye vermiyorlar. Ha, bir şey çoban.
Ama sen zenginsin Celal amca.
Ya ben zengin, sonradan zengin oldum. Ben fakir diye vermedi zamanında. Çobandım ben.
Ama sen çalışmışsın, yapmışsın.
Çalıştım, kızı aldım, kaçtım mesela. Uşaklarım akıllı çıktı.
Hı hı.
Zengin oldular.
Oh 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 maşallah vallahi.
<laughs>
Allah daha çok versin.
Kızım çalış, daha çok versin. Çalışan Allah verir.
Bunların böyle kuyrukları bir tuhaf çeşitleri mi var, cinsleri mi var?
Yok aynı cins bu, Karaman.
Hı hı.
Bunların ırkı Akkaraman.
Akkaraman.
Şimdi Celal dede burada ne güzel sohbet ediyoruz. Oh, karnınız tok, sırtınız pek.
Evet. Evet. <laughs>
Malı yapmışsınız. Çoluk çocuk büyümüş, kafan rahat, paran da var cebinde. Oh çok şükür Ruhi amca da öyle, sen de öyle.
Evet. Allah'a şükür.
Anladığım kadarıyla Allah daha çok versin.
Sağ ol kızım.
Ama bir de bir çobanı dinlemek lazım.
Yine çobanı, bilmem çobanın az 3 milyar para veriyor.
Ne diyecek acaba merak ediyorum.
Her ihtiyacı ağaya ayet. Yer içer burada yatar. Bazı çoban ağalar hakkını da vermiyor adamın.
Ha, Ruhi amca da öyle bir şey yok mu?
Bu diyor ya. Yok yok asla olamaz hiç.
Çoban kardeş gel gel gel. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, sizler sormalıyız.
Niye titriyorsun? Heyecanlandın mı ya?
Kamera karşısına çıkmadım için olabilir belki.
Ya gördün mü? Benim halim nasıl peki? İsminiz ne?
Kemal.
Nasıl geldin buraya?
Kaçak geldik biz buraya. Da şimdi burada çalışıyoruz.
Nasıl geldin? Yürüyerek mi? Kaçarak?
Yürüyerek geldik, kaçarak da yolda. Arabaya bazı yerde arabayla geldik, bazı yerde yürüyerek geçtik. Böyle geldik.
Kaç gün sürdü yol?
Biz daha 5 sene önce geldiydik, o zaman 15 gün sürüyordu. Şimdi 2 ay, 3 ay sürüyorlar.
Ay. İnsan kendi ülkesinden çobanlık yapmak için buraya kaçıp gelir mi ablacığım?
Ya biz çalışmak için geldik buraya. Çalışıyoruz işte koyun, her işte.
Orada iş yok muydu?
Orada işen kam yani az var.
Peki nerede kalıyorsun?
Şurada kalıyor.
Bura.
Ha, şu evde sen mi kalıyorsun?
Ben kalıyorum.
Yani rahatsın.
Rahatım evet. Evet.
Ailen nerede?
Afganistan'da.
Görüşüyor musun peki?
Görüşüyorum.
Telefonla konuş.
Telefonla görüşüyorum.
Telefonla.
Tabii ya, telefon.
Kıyamam ya canım benim. Özledin mi?
Telefon.
Özlüyoruz tabii ya.
Tabii telefonla konuş.
Ya. Peki gitmeyi düşünmüyor musun?
Düşünüyorum gidiyorum belki yakında.
Temelli mi gideceksin?
Temel gideceğim evet.
Bir daha 15 gün yol yürümen lazım.
Yok, yok uçakla gidiyoruz giderken de.
Ya bu Ruhi amca niye bulmadı, evlendirmedi?
<laughs> Yok yok.
He? Burada evlenseydin mesela, bir yuvan olsaydı, çoluk çocuğun olsaydı.
Türkiye'de kendileri avrat bulamıyor, çobançılık yapıyoruz dese bize bulunur mu orada? <laughs>
Doğru söylüyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.